Merhaba arkadaşlar. Bugün Arnavutköy Boğazköy Aden tesislerine geldik kahvaltıya. Bakalım sizin için video da çekmek istedim böyle. E, restoranta girişimiz burası. Buradan giriyoruz şimdi. Size her yeri yavaş yavaş çekeceğim. Hani sizin de bilginiz olsun. Evet, böyle güzel bir manzara eşliğinde kahvaltı edeceğiz bakalım. Görünüm olarak çok güzel görünüyor. Evet, kahvaltımız da böyle bu şekilde. Ben gayet beğendim. Gayet güzel. E, fiyatı da makul. Böyle güzel manzaralar eşliğinde, yani ailecek gelip gezilecek güzel bir yer. Tavsiye ederim herkese de. Kahvaltıdan sonra birazcık böyle dolaştık. Orman içinde biraz dolaşıyorsun. Güzel hayvanat bahçesi gibi ufak böyle yerleri de falan var. Ama çocuklarla gerçekten gelip gezilebilecek bir yer.